Merhaba değerli izleyiciler, günaydın hepinize günaydın. Bugün beyazları yıkayacağız. Weiße Wäsche, white wash. İlk önce burada bir ölçü laundry soda. One cup Calgon. Handtücher, banyo havlusu, beyaz atletler, beyaz tişörtler, yüz havluları, evin içine giyilmiş sadece beyaz çoraplar. Hiç sorun değil. Zaten makineden hijyenik olarak çıkacaklar. Şöyle bir etrafa bakınayım bakalım bir şeyler var mı? Evet, tekrar döndüm. Şimdi La Reina de las Nieves Snow Queen Karlar Kraliçesini ekleme zamanı. Ve hazır mısınız? Bir yeni bir ürün göstereceğim sizlere. Sizce bu ürün hangi ürün olabilir? Hazır mısınız? Are you ready?
Tananam. Persil High Performance Hygiene. Alerjenlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu ve tozları yok eder. Yüksek performans hijyen. Kokusu nasıl olarak kokuyor diyorsanız çok hafif bir ferah. Fresh. Rengine bir bakalım. Rengi yeşil. Renkler için olanın rengi maviydi. Bunun yeşil. Sen de şuraya. Kapağını da kapattım. Şimdi program verme zamanı. Pamuklu altmış. Cotton sixty degrees. Baumwolle sechzig Grad. My, e, my favorite whitewash program. Extra rinse, extra spülen. iki saat otuz üç dakika. Turkish Standard, German Standard, ideal. Ideal whitewash program time. Çünkü Türkler de sever uzun süre beyazları yıkatmayı. Özellikle ön yıkamada Türk hanımları uzun programda yıkatmayı severler. Bugünkü kombinim badem özü ve kiraz çiçeği, Mandelextrakt und Kirschblüten, Yumoş, Kirschblüten und Mandelextrakt, Cherry Blossom and Almond Extract. Of course, Viking Butterfly. Şöyle Duruluyorum ki ikisinin kokuları karışmasın. Viking'in en son Viking'i koyduğum için Viking'ten yumuşatıcıdan süzülen damlacıklar yumuş şişesinin içine damlamasın. Şöyle bir taneciklerine de bir bakalım deterjanımın. Bu deterjanımı seviyorum. Kokusu muazzamdır. Programımı başlatıyorum. Su alsın, sonra tekrar devam edelim.
Evet, şimdi biraz daha deterjan ekleme zamanı. Hatta çamaşır suyu da eklesem mi diye düşünmekteyim. Aslında eklemek istemiyordum ama evet, bu deterjan yeterli geldi. beş fincan beyazlar için olan karışımım Karlar Kraliçesi. Yaklaşık yüz mililitre kadar Persil Hijyen sıvı deterjan beyazlar için. Çamaşır suyu konusunda hala bir kararsızım. Eklesem mi eklemesem mi? Ya da eklemeyeyim, pers-, persili deneyeyim. Persille beyazlar için olan deterjanı deneyeyim. Bakalım hijyen derken bir çamaşır suyu etkisi gösterecek mi beyazlara?
Şimdi yıkama parfümünü hazırlama zamanı. Purple Hyacinth and Pink Hyacinth. Raspberry, Raspberry, ahududu, mor ve pembe sümbül. Tam bir sümbül kokusu değil. Ahududuyla karıştırılmış. O yüzden kokusu bir değişik. Just one cup. Bunun kokusunu seviyorum. Bunu herkese öneririm. E, havlularda özellikle yakışıyor. Beyazlarda yakışıyor. Açık renklerde yakışıyor. Tabii bu, bu benim fikrim. Sizler canınız isterse siyah çamaşırlarda, koyu renklilerde de kullanabilirsiniz. Tam bir bahar kokusu, yaz kokusu. Yaz aylarına da güzel gider.
Kaan'ın en sevdiği benim evimdeki yıkamam beyazlar. Buyur Kaan'cığım. Al sana beyaz çamaşır yıkaması. Sana buradan selamlar gönderiyorum. Senden de videolar bekliyorum Kaan. Dün Belgin abla da beyaz yıkamıştı. Beyaz havlular, renkli havlular ile güzel bir yıkamaydı. O pembe havlunun beyazların, beyaz havluların içinde dönüşünü izlemek mükemmeldi. Buradan sana da selamlar gönderiyorum Belgin abla. Şu an burnuma Persil'in kokusu geldi. Persil sıvının o ferah kokusu geldi. Bu çamaşırlar makineden mükemmel şekilde çıkacaklarına eminim.
Bu makinede yılların verdiği yorgunluk olsa da çok iyi çamaşır yıkıyor. Nazar değmesin, mükemmel sonuçlar veriyor bitirdiği zaman. Ama tabii ki kullanıcıdan kullanıcıya da değişir. Eğer kaliteli ürünler kullanırsanız iyi sonuç alırsınız. Sadece tek başına e, sıradan deterjan kullanırsanız iyi sonuç almazsınız. Örneğin sadece A B C'nin beyazlar için olan deterjanından ben bu beyazları koysam iyi sonuç alamam. Ya bana göre iyi sonuç alamam. Belki başka insanlar iyi sonuç alabilir. Saygı duyuyorum ama bir Persil'in, bir Ariel'in, bir Omo'nun verdiği etkiyi veremez A B C. Tek başına. Mutlaka yanında takviye olması lazım. Dünkü koyu renkli videomda Mehmet Ali Talha kardeşim sormuş. Ee, Serkan abi dedi. Yıkama parfümü dedi, koy, yıkama parfümü dedi, koy, koymadın mı? Koymadın mı dedi. E, ara sıkmalarda dedi makine köpürmüştür. Koydum kardeşim ama göstermeyi unutmuşum videoda. Videoyu kapattıktan sonra benim aklıma geldi. Aynı yumuşatıcılardan, aynı yumuşatıcıları makinenin deterjan gözünden suyla birlikte gönderdim. Hiç köpürme falan olmadı.
Güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşkü tekrardan görüşmek üzere. Videolarımı beğen, paylaş, yorum yap. Kanalıma abone ol. Bildirimlerden sürekli haberdar olmak istiyorsan bildirim zilini etkinleştir. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hep izlediğiniz için hepinize ayrıyeten teşekkürler. Sağ olun, var olun. Abone olanlara da buradan teşekkür ediyorum.